Yani füze atışı şu an durmuş. Yani şu anda İran'dan gelen yeni bir füze dalgası yok. Bu an için ama. Yani ileride değişiklik gösterebilir. Tebriz civarından atılmış bu füzeler. Ve işte bu Tel Aviv'deki çeşitli hedeflere düşmüş. Hipersonik olması ve dik açıyla gelmesi. Şimdi biz genellikle seyircilerimiz şeyi çok öğrendi. Demir kubbe.
Evet.
Tabii demir kubbe alçak irtifa hava savunma sistemi.
Epey konuştuk.
Yani bu demir kubbenin yapacağı iş değil. Bunu ne vurur? Vurabilseydi. Hipersonik olması nasıl zor vurulacağını birazdan arz edeceğim. Hipersonik füzelerin eğer seyir füzesi değil, balistik füze ise ki balistik füze gibi duruyor. En iyi vurulacağı nokta atmosfere çıktığı noktadır. Çünkü balistik füze atmosfere terk eder, sonra girerler. Bu neyle vurulur? İsrail elinde bunu vuracak Arrow 2, Arrow 3 roketleri var. Bununla vurma sistemleri var. THAAD sistemleri var Amerika Birleşik Devletleri'nin.
Evet.
Bir de destroyerler. Ben o kanalda bu deniz kuvvetlerini anlatırken yabancı deniz kuvvetlerini bunları şey yapmışım. Standart misal dedikleri SM-3 füzeleri var. SM-2, SM-3. Bunlarla atmosferde vurulur. Demek ki vurulamamış. Yani hem Arrow 2 hem Arrow 3 hem işte biraz önce söylediğim o balistik füzeleri yukarıda vuran Amerikan Silahlı Kuvvetleri füze sistemi bunu vuramamış.
Evet.
Orta, bundan daha orta menzil bunları vuramayacak olan Davut'un sapanı, en alçakta olan işte bu Katyuşa gibi işte Hamas'ın attığı küçük füzeleri, o havan gibi daha küçük yolları vuracak olanları da demir kubbedir. Yani yüksek irtifa sistem vurmamış. Ha, bazı hipersonik füzeler balistik olmayıp seyir füzesi giden hipersonik füzeler de var. İşte dünyada işte Zircon gibi bazı füzeler de var.
Peki.
Ruslarda olduğu gibi. Eğer buysa bunun da radar kesitinden görülmesi zor. Ama bendeki bilgi şu an için sıcak bilgi Meltem Hanım. Tekrar doğruluğu teyit edilmemiş. Onu özellikle belirtiyorum. Yanlış bilgi vermek de istemem. Tebriz'e yakılan balistik füzelerle vurulduğuna dair bir şey var.
Evet.
Şimdi, burada neyi vurdular? Mesela örnek olarak söylüyorum.
Bu misillemeyi aslında biz bıraktığı hasara göre değerlendireceğiz Özgür Bey.
Havalimanları vurdular mı? Kesinlikle çok güzel. Kesinlikle çok güzel.
Peki şimdi İran Devrim Muhafızlarından da bir açıklama var.
Kesinlikle çok güzel.
İsrail karşılık verirse daha sert yanıtımız olacak diyor.
Şimdi tabii İran'ın daha önce de açıklamaları vardı. Demek ki diyor ki ben füze stoğumun tamamını kullanmadım diyor.
Evet.
Yani az bir kısmını kullanmıyor ama bu önemli değil. Bakın ne önemli biliyor musunuz? Şimdi İsrail Hava Kuvvetleri'ne ait üsleri vurdu mu? Bir kenara koyalım. Bilmiyoruz şu anda. Vurup vurmadı bilmiyoruz. Yani vurdu mu? Bakalım. İki, bazı liderlerin bulunduğu, hani mütekabiliyet çok önemlidir uluslararası ilişkilerde. Örnek olarak söylüyorum işte Meclis, işte Netanyahu'nun bulunduğu gibi örnek olarak söylüyorum. Burada bu tip bir hedefi lider seçti mi ve etkisiz hale getirdi mi?
Evet.
Buna bakmak lazım.
Belki istihbarat, radar gözetleme gibi hani dinleme, kestirme bu tip yerleri hep seçti mi, vurdu mu? Bunlara bakacağız. Yani bunlara baktıktan sonra İsrail'in cevabını anlayabiliriz. Yani şunun için ifade ettim bu cümleleri. Eğer bu tarz bir hasar yoksa İsrail zaten bu füzelerin gelişinden önce vatandaşlarını sığınaklara indirdi. İnsan zayiatı yoksa, çok ciddi bir malzeme kaybı, mesela hava kuvvetlerindeki işte uçaklar, onlar bunlar falan vurulmadıysa bu İsrail için çok büyük bir etki oluşturur.
Evet.
Ama psikolojik etki oluşturur tabii ki. Yani güvensiz hisseder oradaki insanlar. Bunun İran açısından kazanımı şudur. Çok ciddi bir psikolojik üstünlük elde etmişti İsrail son zamanlarda. İşte bu çağrı cihazları, Nasrallah'ın vurulması, o bu falan gibi. Buna karşı bir dengeleyici tutum oluşturabilir. Bu açıdan psikolojik etkisi olabilir. Ama bir başka negatif...
İran'ın misillemesinin psikolojik etkisi olabilir.
Evet, İran'ın misillemesinden, evet bu anlamda söyledim.
Evet.
Fakat İsrail'de şöyle bir şey yapabilir. Zaten Lübnan'ı bir şekilde güneyini işgal etmek için bahanelerini oluşturdu. İşte bakın ben tehdit altındayım, tırnak içinde söylüyorum. Yani ben herhangi bir taraf olarak söylemiyorum. Sadece biz iki tarafın hareket tarzlarına bakarken bir oraya dönüp bakarız, bir buraya dönüp bakarız ki kim ne düşünüyor, neye bakıyor, işte oradan bakınca ne görülüyor, hasım tarafı ne olarak görüyor, nasıl eksik, zayıf ya hassas kısımlarını istismar etmeye yönelik faaliyetler yapabilir. Bir de bu tarafa geçeriz, bir de oradan bakarız. Dolayısıyla burada İsrail bu yapacağı işgal harekatının Lübnan'ın güneyine buna tırnak içinde söylüyorum meşruiyet kazandıracak bir meşruiyet o anlamda söylemiyorum ama bunun bu şekilde kılıfında oluşturabilir.